Arkadaşlar, şimdiki konumuz bataryada kartuş değişimi. Böyle sürekli akıtmasından dolayı musluğun bu aç kapa bataryalarda kartuşundan dolayıdır. Artık işlevini yitirmiştir. Böyle sürekli akıtır. Arkadaşlar, ben bunu komple buradan söktüm. Çünkü rahat anlatayım diye. Şimdi bu aç kapa yerinin şu alt tarafındaki şunu çıkaracağız. Şöyle. Şimdi şu alyan anahtarın şu en ince olanıyla şimdi şuraya şuradan şöyle zaten hemen tutuyor arkadaşlar. Şöyle gevşetip, fazla da gevşetmeyin, şöyle şu çıkacak şekilde. Şöyle bunu çıkaracaksınız arkadaşlar. Ondan sonra şuradaki üst yüzük sökülecek. Sol tarafa döndürülerek. Şöyle fazla zorlamadan zaten hemen çıkıyor şu. Ondan sonra şu 32'lik lokmayla şunu şöyle, ben bu lokmayı aracımın yağ filtresini değiştirirken kullanıyorum. 32'lik bu. Bunu sol tarafa şöyle bakın gevşedi yani. Şöyle şöyle sol tarafa doğru. Şu hemen kartuşun üzerindeki şu vidalı yüzüğü de çıkarıyoruz.
Ondan sonra şunu yukarıya doğru çekip çıkaracağız arkadaşlar. Şunu şöyle. Bunu çekip çıkarttık arkadaşlar. Ve iç tarafını da bir temizlesek çok iyi olur. Yenisini takmadan önce. Şu sağ taraftaki eski kartuş, şu sol taraftaki 25 liraya aldığım yeni kartuş. Ve bunların ebatları var arkadaşlar. Bu mesela ayaklı 40'lık, yani 40 milimetrelik 4 santimlik kartuş. Ve bunlar hani düz olanları var. Şu ayakları olmayanları var. Ve 35'lik ve 40'lık, yani ayaklı ve ayaksız. Yani düz olarak. Onu da göz ardı etmeyin arkadaşlar. Şimdi biz bunu şu kırmızı olanı şimdi buraya yerleştireceğiz. Bak bu hemen şurada da ayakların girdiği yer var. Arkadaşlar bunu takınca iyice içerisine doğru şöyle oturtturacaksınız. Çünkü kenar lastiklerinden dolayı hemen şu yüzeyde kalmayacak. Biraz böyle içe girecek. Şöyle iyice içe girecek. Daha sonra şu vidalı yüzüğü buraya oturtturup iyice sıkacağız arkadaşlar. Şu 32'lik lokmayla iyice bunu sıkıp ondan sonra en üst şuradaki en üst yüzü buraya vidalayınca iş bitiyor arkadaşlar. Daha sonra şunu buraya böyle çıkarttığımız bu aç kapa aparatı buraya yerleştirince iş bitiyor arkadaşlar. Arkadaşlar şu aç kapa aparatını daha önceden şuradan şöyle çıkarırken şunu tamamen bu vidayı çıkartmayın. Şu bölümden hani çıkarılacak şekilde bunu fazla çıkarırsanız sonra takarken çok problem olur. Şimdi bunu direkt şöyle buraya böyle oturtup oradan sıkacağız. Ve iş bitiyor. Arkadaşlar şimdi ben bunu buraya taktım. Şu anda akma falan yok arkadaşlar. Sizin de böyle bir probleminiz olursa bu aç kapa musluklarda problem şuradaki kartuştadır arkadaşlar. Herkese selamlar, saygılar.